A dört yüz M Atlas üretiminde Türkiye'nin de ortak olduğu dünyanın en büyük askeri kargo uçaklarından biri. İnsani yardım faaliyetleri için sıkça kullanılan devasa uçak özellikleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin lojistik kabiliyetlerini de üst seviyeye çıkarıyor.
Devasa gövdesi, otuz yedi ton yük taşıma kapasitesi ve dokuz bin kilometrelik menziliyle yüksek lojistik kabiliyet sağlıyor. A dört yüz M Atlas, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni nesil askeri kargo uçağı. Envantere iki bin on dört yılında katıldı. Deneyimli personeliyle son dönemdeki insani yardım görevlerinde önemli rol oynadı.
Herkesin Çin'den kaçmaya çalıştığı bir anda Çin'e, üstelik karantina altında bulunan virüsün kaynağı olan bir şehre görev icra edecek olmak elbette tedirginlik yarattı. Ancak Wuhan'a inip tahliye edilecek yolcuların uçağa yürüdükleri esnada gözlerinde gördüğümüz o mutluluk zihinlerimizi ve bedenlerimizin meşgul eden tüm zorlukları bizden alıp götürdü.
Sayın yolcularımız, vatanımıza hoş geldiniz.
Elazığ depremi ve Van'da yaşanan çığ felaketlerinde hızlı lojistik destek A dört yüzlerle sağlandı. Ocak ayında Somali'de yaşanan patlama sonrasında on yaralı Türkiye'ye yine bu uçakla taşındı. A dört yüz M Atlas, üç yüz altmış metreküplük iç hacmiyle mühimmat, zırhlı araç ve helikopter gibi askeri transferlerde de kullanılabiliyor.
A dört yüz M'nin beyni yani kokpitindeyiz. Üretiminde Türkiye'nin de ortak olduğu uçak dünyanın en gelişmiş aviyonik sistemlerine sahip. Bu da her türlü koşul ve iklimde pilotlara rahat bir uçuş imkanı sağlıyor.
A dört yüz M operasyonları Kayseri on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndaki iki yüz yirmi birinci Filo'dan yürütülüyor.
iki yüz yirmi birinci filo toplamda dokuz A dört yüz M uçağına ev sahipliği yapıyor. Uçakların onuncu ve sonuncusunun önümüzdeki yıl içerisinde teslim edilmesi bekleniyor. Ve Türkiye halihazırda faaliyet oranı en yüksek olan ülke olarak yeni görevlere her daim hazır bekliyor.